Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bir'de derbi modlarına başlıyoruz. Hatırlarsanız iki hafta öncesinde PES iki bin yirmi bir'de rastgele maç yaptığımı söylemiştim. Bir tuttuğum takımı seçtim, bir de gözüm kapalı rakip bir takım seçmiştim. Ve onun altına ilk yorum olarak e, abla Galatasaray Beşiktaş maçı yapar mısın diye yorum gelmişti. Tabii ki de yaparım. Siz isterseniz ben yaparım. Bu arada ben oyun planını da hallettim. E, video öncesinde zaman kaybı olmaması için böyle bir kadroyla oynayacağım. Bana daha rahat geliyor. E, genel ayarlara girelim. Siz de görün. Orta seviye modunda oynayacağım. E, sekiz dakika olsun. Uzatmalar açık, penaltı açık. Bunlar da üç üç açık açık olsun. Şöyle hemen başlama vuruşu diyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, düdük çaldı ve Falcao'nun vuruşuyla başlıyoruz. İki takıma da başarılar diliyorum. Hemen şöyle her zaman gibi taktiğimi uygulayacağım. Sol taraftan akmaya çalışacağım. Rozier'e çok güzel geçtin. Onyekuru ilk saniyede golümüz gelir mi acaba? Uf. Ama hocam kafama çıktılar benim. Neyse dur. Dur sakin ol. Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan Etabo'ya geldi. Etebo. Bu arada kadrolar güncellenmedi maalesef. Eski kadrolarla oynuyoruz. Allah'ım bir laf anlatamıyorum. İlk defa oyun haricinde bir şey söyleyeyim diyorum. Anlatamıyorum. Uy, çok iyi kestim. Çok iyi kestim. Şimdi sol taraftan Onyekuru aradan ona mı attım ben ya? Ben onlara mı atıyorum arkadaş ya? Çocuğum yapın baskınızı, adamlar akıyor ya. Allah'ım. Bak şimdi. Ayağındaki topu adama verdi. Allah'ın salak. Oh çok güzel. Oo bir dakika dur dur dur, çabuk kullandılar, çabuk kullandılar. Baba baba turluyor. Heh. Çiftlikte turluyor sanki. Çocuğum Omar hemen şöyle kullan taç atışını, ver Luyindama'ya. Gerçek hayatta Luyindama ile Marcao'ya top geldiği zaman ben korkuyorum. Çok riskli paslaşıyorlar. Yanındaki adama pas atamıyor. Oo Onyekuru sen ne güzel tuttun öyle o topu. Etebo, Etebo yürü. Yürü ver pasını işte, bekleme. Falcao sen de ver Emre Akbaba, çok güzel oldu. Allah belanı ya. Böyle bir atak yoktu ya. Yerimden kaydım <laughs> dur. Arkadaşlar bu videoda çok konuşabilirim. Değerlendir bunu. Değerlendir bunu. Değerlendir bunu lan, Allah belanı ya. Ben bu kadar bassız bedevi bir takım görmedim ya. Yanlış da verdim pası, dur. Ver. Onyekuru dur bir saniye. Bir sakin oynayabilir misin? Baba, baba. Verir miyim ben size o topu? Ben... Çok iyi. Çok ya, aşma işte şu ayağından topu ya. Dakikalar otuz oldu. Hala bir ses yok. Derken Etebo aradan adam artık sevinebiliyorum. Çünkü gol! <laughs> Ya inanın konuşmak istemedim. Ben ne zaman konuşsam golü atamıyorum arkadaşlar. yüzde yüzlük golü kaçırıyorum. Bak bunu bile zor attık neredeyse ama olsun. bir sıfır öndeyiz. Of Allah'ım ya. Falcao reis be. Bizden gitti adam takır takır gol atmaya başladı ya.
Evet, santrayı yapıyor Beşiktaş. Bir hata yapar mısınız yine? Yapmadınız. Yapmayın. Çok mutluyum. Dur bir bak şimdi bak. Ah Luyindama, oyunda da mı şey olur insan? Yürü şimdi Emrah Baba, çok iyi gidiyorsun. Git git, önündeki boşluğu değerlendir. Git çek geriye. Ver pasını. Kes ortayı. Vur kafayı. Böyle hayal etmedim ki ben. Arkadaşlar bu videoda biraz fazla konuşabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Çünkü çok heyecanlanıyorum oynarken. Ee, oh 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 oh. Aynen, yol geçen anıydı kanka orası da zaten. Aynen. Muslera ve artist. Son anda Muslera. O, oğlum vallahi gerçek hayattaki Muslera'yı canlandırdı gözümün önünde. Gene aynı kalbim. Ee, dur. Orayı söylemeyeceğim. Bak. Ben o hareketi mi yaptım? Hı? Ben o hareketi mi yaptım? Ya yemin ediyorum Muslera kalbim başka bir yerimde attı yani. Yerinde atmadı ama. Çak lan. Uy, öldü hocam, adam öldü. Adam öldü. Sıhhiye. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı bitmek üzere. Bu, büyük ihtimal bunu kullandığında bitecek. Derken bitmedi. E, bitti. Evet, ilk yarıyı bir sıfır kapatıyoruz. Çok güzel oldu. Kaçırdığımız pozisyonlar çok. Hemen ikinci yarı. Evet, hız kesmeden ikinci yarıya da başlıyoruz. Hakemi düdüğüyle Beşiktaş'ın santrasıyla oyun devam ediyor. Umarım e, ilginç şeyler olur derbi diye. Hani güzel şeyler olsun istiyorum. Böyle bol gollü geçsin istiyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun la? Bıraktım tuşu hala itiyor. Aa, sarı kart verdim. Geçeyim dedim. Kazayla bastım hemen. Şöyle önünü kapatalım da hemen. Vermez gerçi de. Bakar mısın? elliye elli ya. Gerçek derbi hissiyatını veriyor yani. Dur. Oo, hop, artistliğe gerek yok. Alayım onu. Yürü Saracchi. Saracchi, o top öyle bir dışarı çıksaydı Saracchi var ya sana artık e, ne derdim, kelimelerim kifayetsiz kalırdı herhalde. Aa, çok iyi bir yer attı aslında, biliyor musunuz? De birazcık arkaya kaçtı tabii. Benim La vur! Yani iki saat bekliyor topla. Sen de mi gireceksin topla kaleye de bekliyorsun ya? İki saat böyle kontrol ediyor ve ağır oynuyorsunuz abi ya. Vallahi ya. Uf, karnıma vurdu hocam. Biz toplardan sakatlandık büyük ihtimal. Aha, ondan çıksın çıksın o lanet olası top ya. Yok ya. Allah Luyindama. Aferin lan mücadelelere. Helal olsun. Lan o... Vallahi gol yiyeyim diye her şeyi yapıyor oyun ya. Gerçekten yapıyor yani. Şuraya bak ya. Kapat önünü. Kapat önünü. Kapat önünü. Geçmesin. Önünü kapat diyorum. İki kişiyle baskı yapıyorum. Çıldıracağım ulan. Yedik ya. Çıkamıyorum bir türlü ya. Lan bir de at orayı. Gördüm orayı. At orayı. Süper. İşte bu. Yürü lan. Lan yürü. Aşırt. Aa, ya.
Öyle mi aşırtılıyor? Kriz geçireceğim ya. Allah'tan ben bunların teknik direktörü değilim. Ben kalpten giderim vallahi. Sakin ol ve o topu usulca bana ver. Aa, faul. Ayağının havada ne işi? Ay! Sarı kartım vardı Feghouli'de. Yok bir dakika, Feghouli'de miydi? Tamam, Allah razı olsun. Sağ ol, dur bir, bir saniye bir saniye bir saniye, çok riskli oldu bu iş. Bir saniye dur. Feghouli'de sarı kartım vardı benim, ben hep unuttum onu ya. Al Emre Kılınç'ı hemen de riske atmayalım işi. Evet, bir oyuncu değişikliği yapıyoruz. Feghouli çıkıyor, yerine Emre Kılınç giriyor. Hemen şöyle geçiriyorum. Çünkü e, sarı kartımız vardı. Az önce de faul yaptım. Az daha görüyordum kartı. on kişi kalıyordu. Ya, aklıma gelmedi bir an. Öyle de kayacağını düşün. Aha, yedik golü. Yedik golü, geçmiş olsun. Ulan o kadar kız ya bak. Abi daha taze kansın. Bir çalım yapıp geçemiyorsun. Ben anlamıyorum. Bu kadar. Vallahi kale var ya. Allah'a emanet yani. Allah'a. Dur ver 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 ver, ver işte. Allah'ım. Bu takımın ağırlığından kaybediyoruz biz, biliyor musunuz? Alacak da topu kontrol edecek de okşayacak da ayağında verecek de falan hissedecek de bir. Çıkma Allah'ın belası, çıkma. Gerçek hayatta da öyle yapıyorsun. Senin yüzünden dünyanın golünü yiyoruz öyle ya. Paslaşmayı gördünüz değil mi? Nasıl korkutuyor insanı. Ver! Lan oraya niye veriyorsun lan? Oğlum anlaşmalı mısınız siz ya? Yok arkadaş, ben kaşınıyorum. Vallahi ben kaşınıyorum. Allah'ın belası topu şunu kaleciye verin. Diksin şöyle ileriye ya. Bak hala iki saat kontrol ediyor, gördünüz mü? Ama çok iyi bir pas olmadı mı kalecide? Vur da rahatlayalım lan, vur. Vur. <laughs> Çıldıracağım be. Yemin ederim derbi havasını hissettim. Vallahi hissettim ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Beşiktaş tekrar santrasını kullanıyor. Artık rahatladık. Son zaten dakikalarımızı oynuyoruz. Bak bak bak, sıkı markaş. Falcao. Konuşamadım. iki dakika kalmış. iki dakikada dünyayı fethedecek halimiz yok. Tabii gene baskılı oynayan, çekilmek yok. Çok iyi. Çok iyi aldım. Falcao senden bir hat-trick gelir mi diyeceğim de pası veren veremiyor derken Galatasaray iki sıfır Beşiktaş'ın önünde hakkıyla <laughs> kazanıyor. Gerçekten dişimle tırnağımla kazandım şunu ya. Tebrik ediyorum takımı. Evet arkadaşlar, bunun gibi PES videosu istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki pazartesi, çarşamba ve cuma günleri artık kesin olarak kanalımızda video olacak. Elimdeki olan her seriyi büyük bir aksilik çıkmadığı sürece de bitireceğim. Konuşamadım gene. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.